Galia Türkiye'den herkese merhabalar. Arkadaşlar, çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Bugünkü misafirimiz Nissan Qashqai 2018 model. Nissan Qashqai aracımızda yine 13 pin elektrik tesisatlı sistem kullanıyoruz. Bu görmüş olduğumuz demir bizim sabit çeki demirimiz. 13 pin elektrik tesisatını ve ön taraftan 12 volt besleme kablosunda montajını gerçekleştirerek müşterimize hazır hale getireceğiz aracımızı. Yine bahsetmekte fayda görüyorum izlemeyen arkadaşlar için. 13 pin elektrik tesisatı kullanmamızın amacı şu. Birinci amacımız ithal karavanların hepsinde karavan bölümünde 13 pinli elektrik tesisatı geliyor ve onun karşılığı da 13 pinli olmak zorunda. Bir, 12 volt besleme kablosu çekiyoruz arkadaşlar. 12 volt besleme kablomuz da seyahat halindeyken buzdolabımızın içindeki besinlerin bozulmamasını sağlıyor. Sürekli elektrik sağlıyor buzdolabına. Kullanıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Sağlıklı günlerde kullansınlar.